Mis gibiden yeşil domates turşusu tarifi. Ben yeşil domatesleri alırken küçük yeşil domatesler seçtim. Güzelce yıkadım. Ardından ikiye böyle kesikler attım. İki tarafından farklı şekilde ve revine. Ee, eğer siz büyük yeşil domates kullanacaksanız dört parçaya bölmelisiniz. Yani kesmelisiniz. Dört parça halinde olmalı. Çünkü turşu kurarken daha kolay yumuşayacaktır dört parça. Ve bu kesikleri mutlaka atmalısınız küçük domateslerde de. Nohutu ilave ettim. Ardından sarımsakları koydum. Tamamen doldurmadan yapıyorum bunu, bu işlemi. İyice her tarafına girsin sarımsak ve nohut diye. Sarımsakların yarısını koydum. Ve ardından domateslerin geri kalanını da koyup doldurdum güzelce. Sıcak suyun içerisine tuzu ilave ettim. Ardından limon tuzunu ekledim. Sirkeyi koydum ve tuz eriyene kadar karıştırdım güzelce. Ve e, sıvı malzemelerimiz bu şekilde hazırlandı. Arta kalan sarımsakları da yeşil domateslerin üzerine ilave ediyorum kavanozun içine. E, ve maydanozu koyuyorum üzerine. İyice sıkıştırıyorum. Sonra sıvı malzemenin içine koyuyorum kavanozun. Tamamen dolduracak şekilde. En son kapağını kapatıyorum ve yaklaşık bir ay kadar kuru, serin ve karanlık bir yerde saklıyorum. Bir ayın sonunda kontrol edebilirsiniz olup olmadığını. Sonra dilediğiniz gibi tüketebilirsiniz. Şimdiden deneyenlere afiyet olsun. Diğer lezzetli tariflerimiz için de kanalımıza mutlaka abone olun. Görüşmek üzere.